Olmuş herhalde. Vali, valilikte yaptı. Yok. Bir öğretmene verdim.
Bize haber vermemiş.
Bunlar da Özkar'ın adamları. Sizin dedeyle baba, dede Zeynal dedeyle babam kanka değiller ya şimdi. Kankadan ileri. Ee,
Baba, baba köy odasını aç, görsünler.
tabii göreceksiniz siz de.
Hadi gel bakalım.
Evvelden ateş çek saklardık. Onlara biner gezerdik. Şimdi yaşlandık artık. A T V ile bir, ani bir şeylerde bununla geziyorum. Bunu benim işime yarıyor. seksen dörtten sonra köyün yollarını tamamladım. Tamamlamaya çalıştım. Sonra da köyün altyapısıyla uğraştım. iki kilometre sadece kanalizasyon kısmı, bin dört yüz elli dört metre içme suyunu getirdik. Ee, sulamayı, sulama suyunu getirdik. üç kilometre borular vardı. Onları da komşuların yardımıyla yaptık. Yetmediği yerde kendi bilek gücümüzle çalıştık. Bu zamana kadar getirdik. Bağ evlerinin bir kısmı, köy evlerinin de tamamı e, kanalizasyona e, kavuştu. Onun haricinde de gücümüzün yettiği kadar köyde yolların bakımıyla uğraştık. Köyün iç yapısında parkelerle uğraştık. Onları da tamamladık kısmen. Bu dönemde çekilecektim. Yalnız komşular çekilme dediler, çekilmedim. Severek yaptık. Sev, sev, zorla yapılan işten hayır gelmez zaten. Biz severek köyümüze bu şekilde yardımcı olduk. Bu köyde sevildiğimin tek nedeni böyle klarnet çaldık, düğünlerini yaptık. Düğünlerini, çoğu delikanlıların düğünlerini ben yaptım. Rahmetli olanların mezarlarını seve seve biz hazırladık, yerine koyduk. İyi günde de kötü günde de köylümün yanında oldum. Komşu köylerle benim muhtarlığım sırasında gayet iyi geçindik. Hiçbir çözülmemiş meselemiz yok. Süleyman Demirel'den bir teşekkür almıştık. Komşularıyla iyi geçiniyor diye. Bize bir muhtar, senenin muhtarı diye Kemaliye'de bir de şilt vermiştiler. Kemaliye'nin yetmiş iki muhtarı var. on tanesi mahalle muhtarı, hatta on bir tanesi mahalle muhtarı, altmış biri de köy muhtarı. Bunların içerisinde en kıdemlileri ve en yaşlıları da ben sayılıyorum.
Muhtarımız en başta şunu söylemek lazım, çok çalışkan ve çok yönlü bir insan. Muhtarlıkların sosyal imkanları çok zayıf olduğu dönemlerde elini taşın altına koyaraktan yıllardır bu köy için mücadele eden bir insan. dokuz on dönemdir tahminim yapıyor. Bu süre içinde hiç başka bir menfaat beklemeden köy için elinden gelen çabayı sağlamıştır.
O da orası da.
Evet, evet.
Biliyorsun değil mi?
Evet.
Kayınvalidem falan rahmetli Şükrü abi yok.
Ha.
Görümcesiz mi?
Evet. Kısmet bak hiç.
Evet.
Hiç kimseyi göremedim diyorum. Gidiyor kızım diyorum. İyi kalabalık ettik yani ha size.
Yaşındadır.
İstesem kimse gelmezdi.
Ha, enişteyi de severim. Tabii tabii.
Sevil, teşekkür ederim.
Son kırk gözde gördüm, daha göremedim.
Evet, tamam. Evet.
İnşallah.
Başka şeyler e, düşüncemizde. Bakalım kısmet Allah nasip ederse.